Çok değerli İzmirliler, çok değerli Çeşmeliler, çok değerli Zafer Partililer, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Nihayet son ilçe kongremizi de gerçekleştiriyoruz ve ilk kongremizde de aranızda olacağız. Bartu Bey'le geliriz yine sanıyorum. Evet. Bir şeyi itiraf edeyim arkadaşlar. Bu ilçe kongrelerinin akşamlarında Sayın İl Başkanımızın bize ikram ettiği güzel yemeklerin de gelmemizde çok katkısı oluyor. Sağ olsun, çok İl Başkanımız mükemmel bir ev sahibi. Onun için de kendisine tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bütün Türkiye'de olduğu gibi İzmir'de de Zafer Partisi'nin yükselişi artık herkesin çok yakından gözlemlediği, tespit ettiği, itiraf ettiği bir husus haline gelmiş durumda. Çünkü Zafer Partisi Türk milletinin bütün sorunlarına cevap veren, Türkiye'nin gündemine gelen ve diğer siyasi partilerin iktidarıyla, muhalefetiyle gündeminde olmayan, problematize etmedikleri, çözüm üretmedikleri bütün meselelerde sözü ve programı olan bir parti. Zafer Partisi'nin kuruluşunun daha ilk aşamasında, ilk akşam kuruluş yemeğinde yapmış olduğum konuşmada Zafer Partisi'nin projelerinden bahsederken bu projelerden bir tanesinin de Tertemiz Türkiye projesi olduğunu söylemiştim. Ve Tertemiz Türkiye projesinin amacı gençliğimize bir canavar gibi saldıran uyuşturucu belasının def edilmesi, gençlerimizin kanına giren uyuşturucuyu ülkemize sokan uyuşturucu baronlarına gereken cezanı verilmesi ve uyuşturucu müptelası olan gençlerimizin de bu müpteladan kurtularak sağlıklarına ve ailelerine kavuşmasını hedefleyen bir projedir Tertemiz Türkiye projesi. Şimdi İzmir İl Başkanlığımız yeni bir saha çalışması başlatarak Tertemiz Türkiye projesini İzmir'den dalga dalga bütün Türkiye'ye yayacak şekilde harekete geçmiş durumda.
Evet, evet, sağ olsunlar ve bu gerçekten çok önemli. Sabah bir toplantı yaptık erken saatlerde ve çocukları uyuşturucu müptelası olan ailelerle, annelerle konuştuk. Daha önce de bu tür görüşmeleri Ankara ve İstanbul'da değişik vesilelerle gerçekleştirmiştik. Başından sonuna, ilk adımdan son adıma ne yapacağımızı bu konuda gayet iyi biliyoruz. Türk Narkotik Polisi'nin en deneyimli, emekli emniyet müdürlerinden birisi hem Ankara'da hem İstanbul'da gençlik kollarımıza uzun ve ayrıntılı konferanslar verdi ve bu konferanslar dizisinde devam ettireceğiz. Sadece uyuşturucuyu değil, aynı zamanda Türk gençliği için büyük bir tehdit olan sanal kumar var arkadaşlar. Sanal kumar her yaşa, gençliğin dışında her meslekten insana ne yazık ki bir kanser hücresi gibi sokulmuş durumda. Her köşede bir kumarhane, devlet adeta kumarı yasaklaması gerekirken teşvik ediyor ve uyuşturucudan para kazanan terör örgütleri sanal kumarı da bir ana kaynak haline getirmiş durumdalar ve gençlerimiz sanal kumarın pençesinde adeta inliyorlar. Nereden biliyorum? Çünkü gençler bana bunu çok rahat ifade edebiliyorlar. Düştükleri çukurun nasıl bir pis çukur olduğunu biliyorlar ve adeta yardım istiyorlar. Sanal kumarı ve bunun çözümünü de Zafer Partisi olarak biz gündeme getireceğiz. Ve sadece sığınmacılar meselesi, kaçaklar meselesini Türkiye'nin gündemine getiren parti ve somut çözüm önerisini Türkiye'nin gündemine getiren parti değil Zafer Partisi. Zafer Partisi Türkiye'nin bütün sorunlarını tespit eden ve çözüm önerisi getiren ve getirdiği çözümleri de yaşama geçirecek siyasi kadrolara sahip olan parti. Bakın değerli Zafer Partililer, lütfen önümüzdeki günlerde değişik sosyal çevrelerde bulunduğunuz zaman bu ilçe kongresinden, Çeşme'deki ilçe kongresinden bahsedin. Ve Size Zafer Partisi'nin Türkiye'yi yönetecek kadroları var mı diye sorarlarsa deyin ki biz bir ilçe kongresine gittik. O ilçe kongresinde eski devlet bakanı, Dışişleri Bakanı ve Başbakan Vekili konuştu. Dış politika hakkında. Yine aynı ilçe kongresinde Birleşmiş Milletler Kalkınma Ofisi'nin Türkiye Müdürü Bartu Soral Bey konuştu. O ilçe kongresinde arkada da 15 Temmuz'da Ankara'yı FETÖ'cülere dar eden Ankara Emniyet Müdürü Mahmut Karaslan oturuyordu. Evet, bizim arkadaşlar devleti yönetecek değil, devleti yeniden kuracak kadrolarımız var. Çünkü bunlar 22 senede Türk devletinin bütün taşıyıcı kolonlarını tahrip ettiler. Ve gerçekten Türk tarihinin kritik bir döneminden geçiyor. Erdoğan'ın iktidardan ayrılırken bırakacağı miras, Abdülhamid'in bıraktığı mirastan daha kötü. Ve dünyada Abdülhamit bıraktıktan 2-3 sene sonra Dünya Savaşı'na gitmişti. Dünyada yine bu sefer 3. bir Dünya Savaşı'na doğru ilerliyor. Onun için Türkiye'nin çok ehil kadrolar tarafından yönetilmesi gerekiyor. Şimdi Zafer Partisi'ni görüyorsunuz. Türk milletinin önüne çıkıyor ve dış politikada, iç politikada, ekonomide, sığınmacılar meselesinde yapacaklarını somut çözüm önerileriyle anlatıyor. Ve ortaya koyduğumuz projelerin markaları var. Nasıl başlayacağız, nasıl yürüteceğiz? Bunları gayet net biliyoruz, yazılı hale getirmiş durumdayız. Bu ayın sonu, gelecek ayın başında Sayın Bartu Soral, Zafer Partisi'nin ekonomik yeniden yapılanma programı üzerinde çalışıyor. Onu da 3 yıllık birikimimizle birlikte Türk kamuoyuna kendisi Ankara'da düzenleyeceğimiz büyük bir toplantıda açıklayacak.
Milli güvenlik doktrinin yeniden yazılması konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Olağanüstü büyük bir mesafe kaydettik. Anadolu Kalesi, yani sığınmacı ve kaçakların geri yollanması ile ilgili bir siyaset belgesini oluşturmuştuk. Onu şimdi Avrupa Kalesi ve dünyadaki bütün göç hareketlerini de kapsayacak bir şekilde yeniden Fikret Bayır arkadaşımız kaleme aldı. Onu da önümüzdeki haftalar içerisinde kitaplaştırarak toplumla tekrar paylaşacağız. Zafer Partisi Türkiye'yi nasıl yöneteceğini bütün şeffaflığıyla Türk milletinin önüne sunarken diğer partilerde yapılan konuşmaları da ibretle izliyoruz. Sen mi konuşacaksın, ben mi konuşacağım? Güzeldi arkadaşlar. Siz Türkiye'ye ne vereceksiniz? Böyle bir enkazı devralacaksınız. Bu enkazı devraldıktan sonra Amerika'da Trump'la konuşmaya kim gidecek? Rusya'da Putin'le pazarlığa kim gidecek? Pekin'e gittiğiniz zaman Çinlilerle ne konuşacaksınız? İçinize girmiş 13 milyon sığınmacı ve kaçak var. Acaba bunlara gönüllü olarak döner miydiniz? Size bir de yanınıza yolluk verelim mi diyeceksiniz? Özetle durumumuz, Türkiye'nin durumu çok vahim, yönetimden dolayı vahim ama aynı tehlike Zafer Partisi dışındaki muhalefetin hazırlıksızlığından da ayrıca kaynaklanıyor. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmeye bütün kadroları ve programlarıyla hazır bir tek parti vardır. O da sizin partiniz Zafer Partisi'dir. Bakın, Zafer Partisi mecliste olmamasına rağmen en son çıkartılan vergi yasası konusunda meclisteki bütün muhalefet partilerinden daha fazla etkili oldu. Bir Zafer Partisi ekonomiden sorumlu başkanı Bartu Soral'ın sosyal medyadaki açıklamalarının halk nezdindeki karşılığına bakın. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısına bakın aynı konuda. Rakamlar gösteriyor arkadaşlar.
Kur korumalı mevduat. Kur korumalı mevduattan dolayı buna faize para yatıranlar 1 trilyon 235 milyar TL faiz geliri kazandılar. Ve bir kuruş vergi ödemediler bunun için bu insanlar. Zafer Partisi muhalefeti bu konuda gerçekleştirdi. Bunu gündeme getirdik. Bir ay muhalefetten sonra %5 ve %7,5 6-12 ay stopaj koymak zorunda kaldılar. Özetle Zafer Partisi'nin her konuda hazır programları ve kadroları var. Ve göreceksiniz önümüzdeki günlerde ve kurultayımızda Zafer Partisi'ne çok ciddi ve büyük katılımlar gerçekleşecek. Birçok arkadaşımızla görüşüyoruz. Siyasetin dışından, kenarından, bürokrasinin, ekonominin içinden ve onları da Zafer Partisi saflarına davet ediyoruz. Onlar da Türkiye'nin Zafer Partisi'nden başka bir çıkar yolu artık görmediklerini ifade ederek, tekliflerimizi kabul ederek Zafer Partisi saflarına katılıyorlar. Bu önümüzdeki sürecin kolay olacağı anlamına gelmiyor. Zafer Partisi yükseldikçe kurulduğumuz günden bu yana Zafer Partisi'ne yapılan saldırılar da, iftiralar da, alçakça psikolojik operasyonlar da doğal olarak artacak. Ama bizi iftiralarla korkutamadılar, geri adım attıramadılar. Arkadaşlarımızı tutukladılar, 8 ay içeride tuttular, geri adım attıramadılar. Türkiye'de 13 milyon sığınmacı ve kaçak varken bu ülkede uyuşturucu tacirleri, istihbarat elemanları, terör örgütü üyeleri sokaklarda dolaşmaya devam ederken bir tek kişiyi sınır dışı ettiler. O da ne mutlu Türk'üm diyene diyen Güney Azerbaycan Türk'ü Ramin. Onu da Malezya'ya yolladılar. Rezilliktir bu. Neden? Çünkü Zafer Partili. Sevgili arkadaşlar, Zafer Partililer sadece Edirne'den başlayıp Hakkari'ye kadar uzanan alanda değil. Bakü'de de Zafer Partililer var, Tebriz'de de Zafer Partililer var, Kerkük'te de Zafer Partililer var, Halep'te de Zafer Partililer var, Türkistan Türk Cumhuriyetlerinde de Zafer Partililer var. Evet, bir gerçeğin altını çize çize vurgulayalım. Dünyanın neresinde Türk varsa orada da Zafer Partililer var artık.
Ve bir partinin Atatürk tarafından kurulmasıyla o parti Atatürk'ün partisi olmaz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de ben nereden bileceğim Cumhuriyet Halk Partisi'nin benim partim olarak devam edeceğini diye bunu ifade etmiş. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini tavizsiz savunan bir tek parti var. O da Zafer Partisi, Atatürk'ün partisi, Zafer Partisi. Evet. Biz 1924 Anayasası'ndan taviz verip 1921 Anayasası demeyen Atatürkçüleriz. Biz utanmadan, sıkılmadan, gururla Şeyh Said vatan haini diyen Atatürkçüleriz. Atatürk öyle söylüyordu çünkü. Biz gidip Demlilerin elini öpmeyiz. Demlilerin ve taviz vermeyiz. Ve birileri Kubilay'a hakaret ettiğinde de biz Zafer Partisi olarak oradaydık. Başkalarını göremedik. Onun için Atatürkçü olmak, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi olmak bayramdan bayrama olmaz. Seçimden seçime de olmaz. Eğer Atatürksen, Atatürkçüysen Atatürk'ün ilkelerini tavizsiz 24 saat 365 gün savunacaksın. Ve biz de bunu yapıyoruz Zafer Partisi olarak. Ve samimi olarak ve sevinçle söylüyorum arkadaşlar, bunun da karşılığını halktan aldığımız destekle, bu desteğin artmasıyla görüyoruz. Evet, istediğimiz kadar hızlı olmadı. Çünkü siyasette çok önemli bir şey var. O da bizde yok. Ne diyeceksiniz? Para. Evet. Her şey var. Bir de para olsa, ama bakın güzel bir şey var bakın. Para çıkartmayacağım. Arkadaşlar, bu partinin nasıl ayakta kaldığını, mücadele ettiğini görmeniz açısından. Bugün Ziraat Bankası'nda Zafer Partisi'nin hesabından bana gelen mesajlar.
Barış saat gece 1.20'de 75 lira yollamış. Tamam. O kadar parası var. Muhtemelen bir öğrenci. 75 lira onun için önemli bir para. Belki bir paket sigara içmeyecek. Muhammed Nuri 100 lira yollamış. Saat 3.45'te. Sabah saat 11.20'de İlhan 100 lira yollamış. Metin saat 11.26'da 20 lira yollamış. Celil saat 11.50'de 300 lira yollamış. Hasat saat 12.32'de 20 lira yollamış. Evet arkadaşlar, biz holdinglerden çanta içinde para almıyoruz. Onun için bu gençlerin dışında hiç kimseye borcumuz yok. Türk milletinden başka hiç kimseye borcumuz yok. Ve söz veriyoruz, bu borcu da bu millete ödeyeceğiz inşallah. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.